Öğretmeni elektrikli aracını güneş paneli ve yeni nesil aküyle donattı. Yenilenebilir enerjiyi öğrencilerine uygulamayla anlattı.
Ders konusu yenilenebilir enerji olunca bunu öğrencilerime nasıl anlatabilirim diye düşündü. Kendi yaptığı güneş enerjisiyle çalışan araçla konuyu uygulamalı anlattı.
Trafiğe kayıtlı, plakası, ruhsatı, sigortası ve fenli muayenesi olan bir araç. Yani şu anda e, otoban olmamak koşuluyla bütün yollarda e, seyahat edebilme özelliğine sahip bir araç.
İsmail Büyükbay, Bilecik Haymeana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kimya öğretmeni. Ders konusunu somutlaştırmak için elektrikli triportör satın aldı. Güneş enerjisini kullanabilmek için çalışmalara başladı.
Lityum demir fosfat pillerini öğrendim. Direkt bir çeşit yol bilgisayarı gibi davranması e, beni bu pili almama sevk etti. E, aldığımdan beri yaklaşık işte sekiz dokuz ay içerisinde altı bin, altı bin iki yüz kilometre kadar yol kat etmişim. Ve bu süre içerisinde hiç de yolda kalmadım.
İsmail öğretmen atölyesinde üç hafta çalıştı. Güneş paneli ile yeni nesil aküleri aracına entegre etti. Yaptıklarını uygulamalı olarak öğrencilerine aktardı.
Hiç bilmediğim bir şey öğrendim. Ayrıca de hocamız sayesinde işte birçok yenilikler keşfettik.
Kendi elektriğini ve çevreye zarar vermeden bayağı iyi bir deneme oldu.
İsmail Büyükbay aracı beş saatlik tam şarjla on iki kilometre kullanabiliyor. Telefonundaki uygulamadan akülerin şarj ve kullanım durumunu kontrol edebiliyor.
Gümüş